Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda hep slime ile oynamıştık ve bebeğim çok kirlenmişti. Ben de böyle kaldırmak istemedim. Çünkü her zaman oyuncaklarımızı temiz tutmalıyız. O yüzden şimdi banyo zamanı. Önce kaşıklarımı yıkamalıyım. Bunu böyle kenara koydum. Aa, miyav. Kedimiz buradaymış. Kediyi koyuyorum. Hav hav, köpekçik. Oh, tertemiz oldu. Köpeği de koydum. Horoz. <laughs> Çok güzel bu. Bunu çok seviyorum. Bunu da koyuyorum. Tabağım buradaymış. Tabağımı da yıkıyorum güzelce. Çünkü biz bunda yemek yiyoruz. Yıkadım. Benim ellerim de kirli. Hep ellerimi de yıkamam lazım. Hep slime kalıntıları görüyor musunuz arkadaşlar? Hiçbir zaman kirli bırakmamalıyız. Çatalım burada. At. Onu da yıkayacağız. Hemen. Evet, yıkamaya devam ediyoruz. Köpükleyelim iyice. Tertemiz olsun. Çok güzel. Ayakları, bacakları. Arkasını da temizleyelim. Kolları kirli kalmış. Kafası. <laughs> Baloncuk da çok eğlenceli. Böyle köpükle yıkamak çok güzel. Temizliğimizi ihmal etmemeliyiz. Mikroplardan korunamayız öbür türlüsü. O boynunu da tertemiz yaptık. Tertemiz oldu. Tabii bunu da kenara koyalım. Şimdi sırada ördek var. Bak bak. Ördeğimizi de yıkayalım. Şimdi hepsini durulama vakti. Lifimiz burada kalsın. Suyu az açalım. Hemen böyle. Bebeğimizi de alalım, yıkayalım. Tertemiz oldu. Bunlar kenarda kalsınlar. Kaşıklarımız, çatallarımız ve tabak. Böyle kalsınlar ve horoz, at, köpek, kedi ve tertemiz oldular.
Eşyalarımız tertemiz oldu. Oyuncaklarımızı şimdi kurutalım ve yerlerine kaldıralım. Hoşça kalın.